İçin yani çok istenen bir şarkıydı ama burada bir şey var. Bu ayar sanki iyi gelir gibi hissettim. Ertan Peynirci Beyefendi Yalnızım Dostlarımı istemiş. Re minör olabilir miyim? Bu kadroyla şöyle bir güzel bir Yalnızım Dostlarım. Ya da şöyle yapayım. Çok özür dilerim. Dedim ya bu programda birçok şey provasız. Binlerce şarkı var. Nasıl prova yaptık hepsini? Öyle bir şey olamıyor. Onun için burada anında düzenlemeler yapacağız arkadaşlar. Bu artık bu başka bir şey. Ama hani Allah'tan sırtımı sağlam yere dayadım. Güzel bir orkestra var. Paşam bir re alabilir miyim? O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi.
Çekmediğim dertler, çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm, gecem olmadı. Çekmediğim dertler, çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm, gecem olmadı. Ağlamadık sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ağlamadık sokak, köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Neler gördüm neler geldi başıma. Düşe kalka geldim ben bu yaşıma. Neler gördüm neler geldi başıma. Düşe kalka geldim ben bu yaşıma. Tutup da kaldırın Allah aşkına. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutup da kaldırın Allah aşkına. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım. Yalnızım dostlarım. Yalnızım yalnız. Ben bazen arkadaşlarımı dinlemekten böyle şarkıya filan şarkının içine dalıyorum. Nerede olduğumu unutuyorum. Onun için hani bugün gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Gelsene çok isteniyor. Damla Hanım.